LSPD teslim olun. Teslim olun, kaçacak yeriniz yok.
Teslim olun, teslim olun.
Teslim.
Teslim olun.
Ateş edin, ateş edin.
Sokmayın içeri, içeri girmesinler.
Teslim olun, kaçacak yeriniz yok. Teslim olun. Memurum dikkat edin, sağ taraftan dikkat edin.
Teslim olun, teslim olun.
Geri.
Teslim olun.
Yiğit arabaya koş Yiğit.
Ellerinizi başınızın üstüne koyun.
Yiğit orada kaldı, Yiğit orada kaldı.
Yiğit arabaya koş.
Bas bas, çok geç bas.
Yiğit dur Yiğit. Yiğit teslim ol.
Aa,
Kaçıyor, kaçıyor, araç kaçıyor.
Kaç kaç kaç.
araç çarptı, aracı kovalayın.
Yiğit kaçıyor.
Yiğit'i geri al. Yiğit
Burada.
Aracı
Yiğit
Bas
almamız lazım.
dur.
bas bas, çok geç, çok geç bas.
Teslim ol Yiğit. Yiğit teslim ol.
Araç kaçtı, kayboldu, kayboldu. Kaybettik aracı.
Al silahını. Al silahını. Aferin.
Uzaklaş, patikadan
Güzel, teslim alın, teslim alın.
bota bak lan nasıl sıkıyor.
uzaklaş. Yoldan çık, yoldan çık.
Tamam memur bey, tamam memur bey.
Yiğit şu andan itibaren tutuklusun.
Sizi.
Fuat Bey sizin hemen arkanızdayım.
Takip et beni, takip et sen beni, takip et, takip et, düz git. Sağa dön. Erhan abi sen kıyafet değiştir gel abi.
Değiştiriyorum.
Dur orada, dur burada. Tamam, dur orada bekle. Buraya, şuraya, köşeye. Aynen. Erhan abi, Erhan Bey buyurun, sorgu sizin.
Evet Yiğit seni dinliyoruz. Abilerin depoları nerede?
Bilmiyorum.
Yiğit.
Yerinde olsam konuşurdum dostum.
Bize zor kullandırtma.
Konuşurum. Bak kafana sıkarım. Direkt gidersin.
Ufuk sen silah makineni çek, köşede bekle.
Tamamdır.
Ben aralarına daha yeni katıldım.
Tamam sen gel gel burada bekle Ufuk.
Yerlerini tam olarak bilmiyorum.
Şurada bekle Ufuk, sen burada bekle.
Bak Yiğit ben şu an her şeyi biliyorum.
Oradan bekliyor.
Aynen burada bekle.
Nerede?
Burada
Tamam.
Şahin senin abin değil mi?
arkasında burada dur, arkasında dur. Aynen orada dur.
Tamam.
Vallahi bilmiyorum.
Bu tarafa doğru bak. Aynen. Aynen sen orada da öyle dur. Tamam güzel.
Yiğit beni zorda kullanmaya mecbur etme.
Yerinde olsam konuşurdum yani. Komiserim birazcık sert davranır.
Zor kullansanız ne olur?
Zor kullansam ne olur?
Yani konuşma yerinde olsam konuşurum yani. Kötü polis kendisi çok kötüdür yani konuda.
Ufuk.
Bak ben iyi niyetimle geliyorum ama kendisi bak benim kadar iyi niyetli
Efendim.
Aşağıdaki
olmayacaktır.
Efendim Erhan abi.
koyunları hazırlasana. Artı 5 kilo da tuz aşağıya. Çin işkencesi yapacağım buna.
Tamamdır.
Tamam komiserim.
Hala direniyor musun Yiğit?
Vallahi
Abilerin yerini söyle. Nerede zula yapıyorlar? Saklanma yerleri neresi?
saklama yerlerini tam olarak bilmiyorum.
Biz gidin.
Evet verelim. Kuzular geldi mi?
İlerle. Yiğit Bey ilerleyin lütfen. Devam edin. Devam edin.
Hemen şurada arabanın yanında. Koltuk.
Tamamdır. Yiğit geç şöyle.
Şuraya geç.
Arabayı çekeyim mi?
Çeker, memurum arabayı çeker misiniz bir?
Tabii.
Aracı alın lütfen.
Yiğit bir alalım 2 saniyeliğine şuradan bir arabayı rahat çekeyim.
Buyurun çekin arabayı siz. Kımıldama. Orada dur. Bekle orada git. Evet bak şurada görüyorsun bir cesedimiz var yani. Daha önce senin gibi bir arkadaş böyle konuşmadı. Kendisi şu anda durumda olduğunu görüyorsun.
Görüyorum.
Ben de istemezsin değil mi Yiğit?
Yani yerinde olsam konuşurum yani.
Ölmekten korkmuyorum.
Kendisini görüyorsunuz da. Bizim yaptığımız işleri kimse sevmez.
Yiğit hala nasıl ya? Hı? Senin kafana gözün kırarım bak.
Lanet olası aynasızlardan zaten nefret ediyorum.
Yerinde olsam konuşurum. Komiserim elektrik vereyim mi kendisine biraz? Belki ayılır.
Elektrik ver, elektriğe ihtiyacım var. Evet.
<laughs> Biraz fazla titremiş komiserim. Biraz çok fazla kaçırmış.
Yiğit, abinlerin mekanı nerede?
Abi mi? O kim?
Şahin abin.
Şahin kim?
Bence senin yerinde olsam konuşurum.
Bak bana numara yapma. Ben senin abin kim olduğunu biliyorum.
Abim yok ki.
Eğer konuşmazsan, bak konuşmazsan mahkemeye sevk edeceğiz ve uzun ömür yatacaksın içeride.
Abin var.
Konuş.
Konuşacağım mı?
Konuşuyoruz işte.
Abinin mekanını söyle.
Mekan neresi?
Direnecek misin? Şimdi ne yapacağız bu konuşmuyor. Bunu sevk edelim o zaman mahkemeye. Ömür boyu içeride yatsın.
Bence evet verelim onu bunu. Mahkemeye verelim.
Aynen. Bunu içeriye, bunu o zaman araca atalım. Mahkemeye doğru götürelim.
Tamam.
Ve bunun abilerine de söylesin artık.
Ben,
Yiğit.
Sizi dinliyorum.
Suç dosyanız kabarık görünüyor. İşlemediğiniz suç kalmamış. Uyuşturucu, insan kaçakçılığı, ondan sonra okullara uyuşturucu sokma, mahalleye satma.
Nasıl bir insanmış biz çıkalım gel ya.
Var da var da. Bu suç 10 ile 30 yıl arası bir suçu var bunun. Hapis cezası var. Evet, savunmanız nedir? Sizi dinliyoruz.
Hakim Bey son bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Zaten Yiğit Bey'in zaten dosyası kabarık. Buyurun. Hepsi orada bak. Bak masanızda bakın hepsine bir.
Evet.
Valla orada kağıtta yazan kişi ben değilim.
Yiğit bir dakika Yiğit. Hakim Bey.
Evet, nasıl bir savun...
Elinizde
Evet, dinliyorum.
şimdi Yiğit öncelikle bu işlere karıştığına dair net bir deliliniz yok. Elinizdeki belgelerin hepsi daha önceki işlediği suçlar. Bu suçların tamamı zaman aşımına uğramış.
Ama şu anki yeni dönemde bu suçlar dosyalandıktan sonra herhangi bir suçu delilli olarak belgelenmiş değil. O yüzden şu anda müvekkilimin kontrollü bir şekilde savunmasını istiyorum.
Hakim Bey bir şey sorabilir miyim? Lütfen.
Tabii. Tabii buyurun.
Kendisini biz olay yerinde bulduk. Kendisini olay yerinde. Siz kaçtıktan sonra biz sizi orada gördük. Siz değil, o sizdiniz kesin olarak. Ben eminim bu konuda.
Onu bilmiyorum ya, o kadar değil.
Kendisini olay yerinde yakaladık. Ama kendisi o zaman olay yerinde ne arıyordu?
Kendisinin olay yerinde ne aradığını hemen size şöyle açıklayayım. Kardeşim olur kendisi bu arada. Kardeşim uzun zamandır mahallemizde uyuşturucu satan birkaç çeteyle mücadele halinde. O gün de oradan birileriyle irtibat haline girip çeteyi çökertmek üzereyken siz baskın yapmışsınız. Yanındaki kişileri de kaçırdınız sanırım. Onları yakalasaydınız zaten kardeşimin bir alakası olmadığını anlardınız. Ha, neden diyeceksiniz polise gelmedi.
Evet.
Kendisi bu işleri çözmeye çalıştı. Defalarca kez polise gittik. Mahallemizde bu uyuşturucunun satılmamasını istediğimizi söyledik. Eğer satılmaya devam ederse, polisler bunlara el koymazsa bizim müdahale edeceğimizi söyledik. Ama devletimiz, polisimiz buna rağmen bize yardımcı olmadı. Neymiş? Satarken yakalanmalıymış. Neymiş? Silah kullanamamışız. Çocuklarımız, gençlerimiz ölürken biz boş duracaktık.
Hakim Bey yalan söylüyor kendisi bu konuda. Çünkü biz operasyon düzenleyecektik. Bununla alakalı yıllardır bir çalışmamız bile vardı o bölgeyle alakalı. Erhan Bey zaten bu konuda sürekli göz altındaydı orası sürekli. Yani tam baskını yapacağımız sıra Şahin Bey artık kendisi orada olmadığını söylüyor ama kendisi o sıra oradan kaçıyordu o sıra.
Ben de. Bu Şahin Bey'le
Yiğit Bey de çatışmadaydı.
kaçtılar orada.
Hatta Yiğit Bey kendisi bize silahla birkaç el ateş açtı. Buna ekip arkadaşlarımız da dahil tabii.
Evet.
Yani kendisini orada yakaladık. Kaçmaya çalışırken yakaladık.
Sayın Hakim, son bir şey söyleyip konuyu kapatmak istiyorum. Sonrasında kararı size bırakacağım.
Tabii.
Şimdi bu arkadaşlar uzun zamandır bu işin üzerinde olduğunu söylüyorlar. Daha öncesinde ben avukatlık görevi yapıyordum. O yüzden de bu tip başarısız polislerin uzun süre bir görevin üzerine gidip daha sonra başarısız olduklarında üstlerinden baskı yediğini biliyorum. Bunun bilincinde olan biriyim. Bu yüzden de tekrardan bir başarısız bir baskın yaptıklarını söyleyemeyecekleri için şu anda suçu bizim üzerimize atmaya çalışıyorlar. Ne bizim orada olduğumuza ne de kardeşimin uyuşturucu sattığına dair bir delilleri var. Varsa delilleri ortaya sunabilirler. Daha önceki suçlarla ilgili delilleri var ama şu anki suçla ilgili kardeşimin o an orada olmak dışında herhangi bir suç işlemişliği yok. Herhangi bir delil yok.
Şahin Bey. Küçük küçük ya bir şey var ama Hakim Bey, Fuat Bey bir saniye.
Tabii.
Yol verir misiniz?
Buyurun memurum.
Hakim Bey şöyle buyurun.
Hı hı.
Bu da kamera yani şeydir, şeydir yani görüntüledir.
Tamam.
Bakın.
Tamam da siz bizi burada salacaksınız. Niye zorlaştırıyorsunuz ki?
Ben bir kamera kayıtlarını bir inceleyeyim. Salıp salmayacağım, o zaman karar veririm.
Tamam.
O zaman şey yapalım.
Pekala.
15 dakika, 15 dakika mola yapalım.
Ben kendime güveniyorum bu konuda.
Hakim Bey de bir görüşsün.
Evet, 15 dakika mola.
Buyurun sizi bekleme odasına alalım.
Şöyle dışarıya aynen bekleyin.
Yiğit Bey buyurun. Yiğit Bey buyurun. Sizi bekleme odasına alalım.
Yiğit Bey.
Komiser Fuat.
Sizi de alın.
Buyurun bu taraftan. Düz gidin, düz gidin.
Komiser Fuat. Bu iş burada bitmedi.
Buyurun. Bitmeyecek.
O şu
Sağdaki odaya girin. Sağdaki oda. Buyurun sağdaki. Kardeşinizle konuşabilirsiniz burada. Silahı indirin. Silahı indirin.
Ne silah? Ne silah ya?
Buyurun. Buyurun. İçeri girin kardeşinizle. Erhan Bey buyurun. Kendisi sohbet etsin arkadaş.
Şey, bu oda ses geçirmiyor değil mi? Böyle böyle bir oda.
Aynen ses geçirmiyor.
O zaman alt odaya alalım onları.
Geçirmiyor.
Sen aptal mısın ya? Sana orada arabaya bindirdim. Neyi bekliyorsun? Kime sıkıyorsun?
Vallahi orada birini gördüm, ona sıktım ya.
İlyas çekil. Çekil İlyas. Şöyle
<laughs>
bak.
Al.
Sen bana annemin emanetisin. Seni korumaya çalışıyorum. Ama sen ısrarla beni zor duruma düşürüyorsun. Kendini zor duruma düşürüyorsun. Bak. Buradan kurtulacağız.
Ben kapıdayım.
Ama bu senin son kurtarışın, tamam mı?
Tamam.
Bu senin son kurtarışın.
Evet. İşiniz bittiyse buyurun mahkeme salonuna geriye.
Dışarıda sakın ağzını açma.
Kardeşim konuşuyor, şimdi gelecek.
Sakın ağzını açma. Sakın ağzını açma dışarıda. Ben seni savunacağım. Bana bırak.
Tamam. Tamam.
Çağırıyorlar.
Buyurun gidelim. Hakim Bey çağırıyor.
Evet, sizi dinliyorum sana ki Yiğit Bey. Diyeceği bir şeyiniz var mı?
Diyeceğim bir şey yok.
Avukat Bey.
Diyeceklerin hepsini söyledim Hakim Bey. Şimdi ben kardeşime kefilim. Ve dediğim gibi daha önceki suçları evet var. Ama bunların hiçbiri uyuşturucuyla alakalı değil. Bu suçların tamamı gasp, adam yaralama ve kavgaya karışma. Kardeşimin uyuşturucuyla hiçbir işi olmaz. Evet biraz deli doludur, biraz çılgındır. Ama bunların hepsi annesini erken yaşta kaybettiği ve sorumsuz bir babanın yanında büyüdüğü içindir. Kardeşimin psikolojik sorunları var ama ben size söz veriyorum. Eğer kardeşimi kontrollü bir şekilde salıverirseniz bir daha hiçbir suça karışmayacağına, bir daha karşınıza çıkmayacağına dair söz veriyorum. Bir avukat olarak.
Evet hakim.
Pekala.
Sizdeyiz lütfen Hakim Bey buyurun.
Kontrollü bir şekilde salınmasını talep ediyorum. Karar verdim.
Tamam.
Onun
O iş burada bitmeyecek. Sizin peşinizi bırakmayacağız.
dışında eğer bir daha
Bu bir tehdit mi?
Gözüm üstünde.
Bu bir tehdit değil. Gözüm üstünüzde yani. Herhangi bir vukuatta içeri gireceksiniz.
En başta
Hakim Bey konuş.
Şimdilik serbest kalmış olabilirsiniz.
alacağım sen.
Hakim Bey konuşurken biraz saygılı olun.
Buyurun Hakim Bey, sizdeyiz.
şimdi kontrollü serbest bıraktım. Eğer bir dahaki seferinde yakalanırsanız ciddi bir şekilde sizi hapse atarım. Ha bu aynen.
Şimdilik gidebiliriz.
Şimdilik çıkabilirsiniz.
Çıkalım.
Çık çık. Allah'ın cezası. Seninle daha dışarıda görüşeceğiz.
Neyle görüşeceksin ya?
Lan yürü konuşma yürü.
Sen kime vuruyorsun?
Yürüyorum ya. Tamam ya. Kızmayın. Ben şimdi sizin yerinizi söylemedim.
Bugün de arama çok güzel.
Dayak yedim orada. Siz
Dur işte dur ben soracağım sana. Dur daha ben seninle bir konuşayım. Dur.
dayak yedim orada ya. Çenemi kırdılar orada benim ya.
Yiğit. Anlat bakayım ne oldu şimdi orada?
O zaman hazırlanalım bu konuda.
Beni bir yere soktular orada.
Nasıl Fuat?
Sonra?
Tamam, güzel oldu.
Orada ondan sonra sorguya soktular. Beni evire çevire dövdüler. Ama sizin yerinizi asla söylemedim.
Mekandan bahsetmedin değil mi onlara?
Mekandan bahsetmedim.
İlyas, İlyas. Biz bu durumlara düşecek adam mıydık İlyas? Polisten kaçtık. Hakimden af diledik İlyas. Önceden böyle miydin?
En başından beri zaten bırakmayacakları belliydi. Yanımıza Yiğit'i aldıktan sonra önlem almamız lazımdı ama çok büyük bir hataya düştük.
O bana annemin emaneti İlyas. Yoksa şimdi çoktan kafasına sıkmıştım. Ama onu korumam lazım. Bak biliyorum. Küçükken ateşli hastalık geçirdim. Akli dengen çok yerinde değil.
Evet değil.
Ama bak dikkatli olman lazım. Sana orada arabaya bin diyorum. Bundan sonra ben ne dersem onu yapıyorsun, tamam mı?
Arabaya bin dedim, ben şaşırdım. Nereye kaçacağımı şaşırdım. Polisler geldi.
Kardeşim bak. Bu alem çok kötü. Ben bu alemin içinden çıkamıyorum. Ve kimsemiz olmadığı için seni de çıkaramıyorum. Lütfen. Bak senden son kez rica ediyorum. Kendini korumayı öğren artık, tamam mı?
Şahin, Şahin.
Tamam.
Efendim?
Yiğit'i suya sok, hemen suya sok. Kimlerin yanından aldık bunu biz?
Neden? O izleme cihazı abi. Yiğit koş benimle gel çabuk.
Koş aşağı gel.
İzleme cihazı mı? İzleme cihazı mı?
Koş koş koş.
Beni bayılttılar, bilmiyorum ki.
Çabuk hızlı ol.
Geliyorum.
Öbür taraf, öbür taraf gel.
Ah be İlyas, ah be İlyas. Bu konularla hep sen ilgilenirdin. Niye bu kadar geç aklına geldi?
Hayda, çok geç.
Baskın yedik. Baskın yedik.
Kaçma kaçma kaçma, dur. Kaçma.
Bizim bir suçumuz yok. Dur.
Yiğit nerede? Yiğit önden devam et.
Buradayım, buradayım, buradayım. Ne oldu, ne oldu?
Yürü.
Polis geldi.
Koşma. Önden devam et. Önden devam et.
Yiğit koşma.
Kaçmayın, kaçmayın, durun, teslim olun, teslim olun.
Koşma Yiğit. Yürü.
Kolay gelsin beyler.
Arama var, arama var.
Merhabalar.
Merhaba.
Neyin aramasını?
Üstümüzde bir şey yok polis.
Neyi arayacaksınız?
Daha yeni çıktık mahkemeden.
Rutin kontrol.
Kimlik. Beyler. Kimlik.
Burada ihbar aldık.
Neyin ihbarını?
Kimlik beyler.
Buyurun memur bey. Buyurun. Üçümüzün de kimliği burada. Ben de buyurun.
Teşekkürler. Buyurun.
Arkadaşlar benim çalışanım olur. Teşekkürler. Teşekkürler.
Erhan Bey, soldaki arkadaş daha önce bir araması varmış. Hatta mahkeme tarafından salıverilmiş.
Hı hı.
Size konuyla ilgili bir bilginiz var mı?
Var evet. Şu an yani serbestler.
Alabilir miyiz? Çünkü benim kayıtlarımda şu an kendisi aranıyor gözüküyor. Daha önce bir salınma durumu olmuş.
Hmm.
Yiğit şöyle bir gelsene kardeşim.
Yani şartlı tahliyeyle salınmış kendisi.
Kardeşimle bir şey konuşabilir miyim bir saniye?
Herhangi bir suça karıştığı halde tutuklanacakmış.
Buyur. Geliyorum.
Şu aşağıya sana bir şey söyleyeceğim.
Tamam. Geliyorum.
İlyas. Telefonum sende miydi?
Burada.
Buyurun götürün, telefonu teslim edebilirsiniz.
Gel. Getirsene bir. Şu arabadan evren fotoğrafını çekmem lazım. Şu Porsche'ya gidelim.
Memurum sanırım galiba bu arkadaşlar kaçıyor herhalde.
Atla arabaya atla.
Tahminimce
Atla.
Aynen kaçıyor, kaçıyor.
Atla.
yaşıyor.
Teslim olun durun.
Teslim olun.
Teslim olun durun. Teslim olun kaçmayın. Araca binelim, araca binelim, araca binelim.
Ah ah. Niye kaçtı ki şimdi ya?
Daha fazla sıkmayın. Koş koş koş.
Teslim olun, teslim olun.
Koş koş koş. Koş.
Kaçamazsınız.
Yiğit seni koruyorum. Koş kardeşim.
Kaçıyorum, kaçıyorum. Ah o me
Ha, buraya gelin. Bu tarafa gelin. Arkaya arkaya.
ne?
Teslim olun, kaçamazsınız. Kaçacak yeriniz yok.
Hmm.
Onlara bir sürprizim var.
Beni koru, beni koru. Çok vuruldum.
Pardon.
Ah.